Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu gördüğünüz çiçekli kare motif modelini çalışacağız. Yapımı oldukça keyifli bir model ve çok kolay bir model. Nerelerde kullanabiliriz derseniz arkadaşlar istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bebek battaniyeleri, yelekler, hırkalar, çantalar, kırlentler, yatak örtüleri siz nerede kullanmak isterseniz rahatlıkla kullanabilirsiniz. Hemen iplerimden bahsetmek istiyorum. Koton bir ip kullandım. Nako'nun kalliko iplerinden kullandım. Tığ numaramsa iki nokta elli milimlik tığ. Hemen şöyle ebatlarını vermek istiyorum. Şöyle ölçülerini verelim. Toplamda yedi buçuk santim diyebiliriz. Tam yedi santim değil. yedi buçuk santim arkadaşlar. Eğer e, benim kullandığım ip ve tığla e, örerseniz ve eliniz benim gibi e, gevşekse. Eğer eliniz çok sıkıysa daha büyük tığları tercih edebilirsiniz. Hemen şöyle hızlıca arkasında göstermek istiyorum. Gayet düzgün. Dediğim gibi istediğiniz modellerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modellerin yapımına geçelim. Geçmeden önce de yine tabii ki minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz ve ücretsiz kalmaya devam edecek. Ve videoların devamlılığı için benim videolarımın izlenmesi, beğenilmesi ve sosyal medya hesaplarınızda paylaşılması gerekiyor. Bunları yaparsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de videoların devamlılığını sağlamış olursunuz diyorum. Ve hemen bu güzeller güzeli modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle sihirli halkayla başlıyorum. İpimi halka haline getiriyorum. Şu şekilde birleştiği noktadan tutuyorum. Tığımı içinden geçirdim. İlk olarak altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Halkamın içine batıyorum ve sık iğne yapıyorum. Şimdi beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Halkamın içine batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Bu şekilde minik minik halkalar yapıyorum. Toplamda sekiz tane yapacağım. İkinciyi yaptık. iki, üç, dört, beş. Halkamın içine battım. Sık iğne. bir, iki, üç, dört, beş. Halkamın içine batırıyorum ve sık iğne yapıyorum. Bu şekilde dediğim gibi toplamda sekiz tane halkamız olması gerekiyor.
bir, iki, üç, dört, beş sık iğne ile sabitliyorum. Kaç tane oldu? iki, dört, altı, yedinciyi yapıyorum. dört, beş ve sekizinci yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle tekrar sayayım. iki, dört, altı, yedi, sekiz. Evet. Şöyle sihirli halkamın ipinden tutup ortayı küçültüyorum. Ve bakın şöyle ilk yaptığım zincirin tam dibine şöyle bir teline batırıyorum. Pardon. Bir teline batırıp kaydırma yöntemiyle kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Öncelikle sihirli halkamın ipini iyice çekip ortayı iyice küçültüyorum. Şöyle bakın iyice ortayı kapattım. üç zincir çekmiştim. Şöyle bakın iki halkanın ortasında sık iğnelerimiz var. Bu üç zinciri o sık iğneye batırıp sık iğne ile sabitliyorum. <clears throat> Arkada kalacak üç zincirimiz. bir, iki, üç zincir ve hemen yandaki iki halka arasına sık iğneye batırıp sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Hemen yandakine geçtim. Bakın zaten batacağımız yer belli. İki halka arasındaki sık iğne tepesine batırıp sık iğne ile kapatıyorum. Ve zinciri arkaya alıyorum. bir, iki, üç. Bu şekilde tüm sık iğnelere batıyoruz. Yine toplamda sekiz tane zincirli halkamız olacak arkada. bir, iki, üç ve bu şekilde devam ediyorum. Buraları kesmiyorum kafanız karışmaması için. bir, iki, üç. Bakın iki halka arasındaki sık iğneye battım. Sık iğne ile kapattım. bir, iki, pardon. İp çok <laughs> e, maalesef ayrılıyor. bir, iki, üç. Hemen iki halka arasına battım. bir, iki, üç ve ilk battığımız yere geldik. Bakın halkam, ilk halkam burada. Hemen ilk halkamın dibine batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir, ipimi kesiyorum. Şimdi çiçeğimizin ortasını yapmış olduk. Şöyle hemen şu sihirli halkayı da kaybetmek istiyorum. Gözümüze gözümüze batmasın. Herhangi bir ilmeğe battım.
Bir düğüm attım şu şekilde sihirli halkamın çözülmemesi için. Ve şöyle üstün körü saklıyorum arkadaşlar. Sizler daha ayrıntılı bir şekilde saklarsınız. Evet, bunu da kesiyorum. Şöyle tam e, bu şekilde tam bir şeye benzemiyor, farkındayım. Ama örüldükçe o kendini gösterecektir. Şu üç tane zincirleri arkaya alalım. İlk yaptığımız halkalarda şu şekilde önde duracak. Bakın üç zincirlik bölümler arkada. İlk yaptığımız halkalar önde duracak. Şöyle mavi ipimi alıyorum. Bir düğüm attım. Ve herhangi bir, bakın arkadaki üç zincirlik halkaya batıyorum. Bir sık iğne yaptım. Tığımın başını doluyorum. Aynı halkanın içine batıp ikili trabzan yapıyorum. üç tane. Birinciyi yaptım. iki ve üç tane ikili trabzan yaptım. Daha sonra tığımın başını dolamadan tekrar aynı halkaya batırıp sık iğne yapıyorum. Hemen diğer halkaya geçiyorum. Başını dolamadan geçtim. Bakın arkada da iplerimi yürütüyorum. Beraber örüyorum. İp kalıntısı kalmaması için. Hemen yandaki halkaya başını dolamadan battım. Sık iğne yaptım. Başını doluyorum. Halkamın içine üç tane ikili trabzan. bir, iki, üç. Aynı halkanın içine batıp sık iğne yapıyorum. <clears throat> İkinci yaprağımızı yaptık ve hemen üçüncü halkaya batıyorum. Yanındaki halkaya sık iğne yapıyorum. Başını doladığım halkamın içine batıp üç tane ikili trabzan. iki, üç ve yine aynı halkanın içine batıp sık iğne yapıyorum ve sık iğne ile diğer tarafa geçeceğim. Bu şekilde sekiz tane yaprak olana kadar devam edeceğiz. Evet, sıramın sonuna geldim. üç tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra sık iğnemi yapıyorum ve sekizinci yaprağımı bitiriyorum. İlk yaptığım yaprağın dibine şu şekilde batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Şimdi burada dört zincirim var. bir, iki, üç, dört. Yine iki yaprak arasına batacağım. İki yaprak arasındaki sık iğneye batırıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç, dört ve yine iki yaprak arasına bir, iki, üç, dört. Bu şekilde tüm yaprakların arasındaki sık iğnelerin tepelerine zincirimizi sabitliyoruz. Bakın zaten tam ortada nereye batacağımızı görüyoruz. Tabii ki bu zincirler de yine arkaya gelecek. Şu şekilde yapraklarımız önde duracak. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Ve bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğim. bir, iki, üç, dört. Eğer zincirler kasma yaparsa çektiğiniz zincir sayısı hiç önemli değil. Arttırabilirsiniz, eksiltebilirsiniz. bir, iki, üç, dört ve sonuna geldik. Bakın ilk çektiğim zincirin dibine şu şekilde batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Zincirlerimin hepsini arkaya ittim ve hemen ilk yuvanın içine batıp sık iğne de yapabiliriz, kaydırma da yapabiliriz burada. Ben bir sık iğne yapıyorum. Tığımın başını doluyorum. Halkamın içine batıp toplamda beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beş. Yine aynı halkanın içine batıp sık iğne yapıyorum. Diğer halkaya geçiyorum. Başını dolamadan battım. Bir sık iğne. Daha sonra halkanın içine beş tane ikili trabzan. bir, iki, üç, dört ve beş. Yine aynı halkanın içine başını dolamadan battım. Sık iğne ile kapattım ve diğer halkamın içine batarak sık iğne ile devam ediyorum. Yine sekiz tane yaprağım olacak. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna gelmek üzereyim. beş tane ikili trabzanımı yaptım. En son yine aynı yuvaya batıp sık iğne yapıyorum. Ve yine ilk yaptığım yaprağın dibine batarak kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu şekilde çiçeğimizi bitirmiş olduk. Bu şekilde süslemelerde de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Patiklerinizde, yeleklerinizde, berelerinizde çok güzel bir süsleme çiçeği elde etmiş olursunuz. Hemen kare yapımına geçelim.
İpime bir düğüm attım ve şöyle herhangi bir iki yaprak arasında bakın batacağımız yer zaten belli. Bakın tam şuraya değil de bakın tam şuradaki sık iğneye batıyorum. Şöyle battım. İlmeği uzatarak çekiyorum. Şöyle şunu da arkaya alalım. Bir sık iğne yapıyorum ama sık iğnemi gördüğünüz gibi uzatarak yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığımın başını dolamıyorum ve bakın şu alttaki sık iğneye batırıyorum. İlmeğimi uzattım. Sık iğnemi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş. Hemen iki yaprak arası şöyle açtığımızda batacağımız yer zaten gördüğünüz gibi burası. İlmeğimi uzatıyorum ve sık iğne yapıyorum. Yapraklarımı şu şekilde öne alıyorum. Yine onlar e, zincirler arkada kalacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Gördüğünüz gibi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Ve ilk başladığım noktanın tam tepesine batırıyorum. Ve burada kaydırma yapıyorum. Şu şekilde bu sırayı da bitirmiş olduk. Yaprakları öne alıyoruz tabii ki. Evet. Burada hemen önümdeki halkanın içine battım. Sık iğne. Tığımın başını doluyorum. Pardon, çok pardon. Birden yaprağa gitti aklım. Hemen önümdeki şöyle önümdeki sık iğne ile yuvanın içine girdim. bir, iki, üç zincir çektim. Kusura bakmayın, bazen karışıyor aklım. Birden yaprak yapacağız gibi geldi. Kaydırmayla halkamın içine geçip üç tane zincir çektim. Tığımın başını bir kez doladım. Halkamın içine battım. Önce bir ilmek, sonra iki, iki ilmek alarak normal bir üçlü trabzan yaptım. Daha sonra tığımın başını iki kez doluyorum. Halkamın içine batırıyorum. iki, iki, iki ilmek kapatarak yine bir üçlü trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çektim. Tığımın başını iki kez doladım. Aynı yuvanın içine battım. iki iki ilmek çekerek üçlü bir trabzan yaptım. Bir kez tığımın başını doladım. Aynı yuvaya battım. Önce tek ilmek, sonra iki, iki ilmek alarak üçlü bir trabzan. Başını bir kez doladım. Aynı yuvaya battım. İkili bir trabzan. Araya iki zincir.
Hemen önümdeki yuvaya geldim. Bu yuvanın içine iki tane, üç tane ikili trabzan. bir, iki ve üç tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir. İlk köşemizi yaptık. Şimdi ikinci köşemizi yapacağız. Bir kez doladım. Halkamın içine battım. İkili trabzan. Bir kez başını doladım, batıyorum. Üçlü trabzan. Normal üçlü trabzan. Önce bir, sonra iki, iki. Daha sonra tığımın başını iki kez dolayıp iki iki ilmek çekerek üçlü bir trabzan yapıyorum. İki zincir, başını iki kez doladım. Aynı yere battım ve iki iki ilmek çekerek üçlü trabzanımı yapıyorum. Başını dolayarak bir üçlü trabzan yapıyorum. Daha sonra ikili trabzan. Araya iki zincirimi unutmuyorum. Ve yine bu bölüme üç tane ikili trabzan. iki ve üç. Hemen şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın köşelerimizi tamamladık. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. İki köşemizi yaptık. İki köşe daha yapıp e, dört köşemizi de tamamlamış olacağız. Ben sıra sonuna kadar devam edip dönüyorum. Evet arkadaşlar, ben sıramın sonuna geldim. üç tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra iki zincir çekiyorum. Ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekiyorum ve ipimizi bu aşamada kesebiliriz. Evet arkadaşlar, motifimiz bu kadar. Eğer motif size küçük gelirse bir sıra ikili trabzan daha örebilirsiniz. Ama ben bu şekilde çok sevdim. Birleştirilince de bu şekilde çok hoş olacağını düşünüyorum. Ama tabii ki sizler zevkinize bağlı bir sıra daha ikili trabzan örebilirsiniz. Hemen hani birleştirme dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden ipimi kesmedim. Şöyle birleştirmeyi de göstermek istiyorum. Şöyle bir kısmını örersiniz. Yani şu iki kısımda şunu örüp şuradan başlayabilirsiniz. Geri dönmemek amaçlı. Ben şuradan başlıyorum. Bakın köşemin üç tane trabzanını yaptım. Burada iki zincirim vardı. Bir zincir çekiyorum. Ve hemen diğer motifin şöyle köşesine tığımı batırıyorum. Ve ilmeği içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Tığımın başını iki kez doluyorum. Aynı yuvaya batıp üçlü trabzanımı yapıyorum. Az önce ördüğümüz gibi devam ediyoruz.
En son ikili trabzanımı yapmıştım. Şu şekilde. Burada yine iki zincirim vardı. Bir zincir çekiyorum. İki zincirlik bölüme battım. Bir zincir daha çektim ve buradaki üç tane ikili trabzanımı yapıyorum. iki ve üç. Gördüğünüz gibi birleşmemiz oluyor. Net miyiz? Evet. Burada yine bir zincir. İkinci bakın hemen şuradaki iki zincirlik boşluğa batırıyorum. Direkt zincirleri de şu şekilde batırabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu şekilde içinden geçirdim. Bir zincir. Başını doluyorum ve tekrar köşemi yapmaya başlıyorum. Önce ikili trabzan, normal üçlü trabzan, tığımın başını iki kez dolayarak üçlü trabzan, bir zincir ve köşenin içinden geçirdim. Bir zincir çektim ve tekrar köşemi tamamlıyorum. Tamamen birleştirmemiz bu şekilde. Birleştirme de çok kolay. Gördüğünüz gibi e, istediğiniz her modeli rahatlıkla çabucak yapabilirsiniz. Genelde ben kendimden e, biliyorum. Böyle bir örgüye başladığımda e, hemen bitsin istiyorum. Yani e, size gösterdiğim o bluzları, yelekleri bir günde örüyorum gerçekten. E, çünkü çok sabırsızım. Burcum Koç. Böyle bir yeleği iki hafta, üç haftada öremem herhalde. Hemen başladım mı bitmesi gerekiyor. Bu modelde o e, çabucak e, yapılacak modeller için ideal. Hemen istediğiniz her şeyi rahatlıkla örebilirsiniz. Evet arkadaşlar, birleştirmem de bu kadar. İnşallah ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır. Evet arkadaşlar, bir dahaki modellerde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.